Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çok güzel bir tığ oyası ile geldim. Hem yapımı kolay hem de tüm yazmalara renk katan bir model. İstediğiniz renklerde yazmalarınızı uygulayabilirsiniz. Her renkte çok güzel duran bir model hanımlar. Bu şekilde göstereyim yakından da. Ben örnek amaçlı çıkardım şimdilik. Sizler de yapmak istersiniz diye hemen anlatmak istedim. Bu şekilde hanımlar, ara mesafesine ben bir tane tek pıtırcık bıraktım. Sizler daha fazla da bırakabilirsiniz. Tüm ayrıntılarını anlatacağım inşallah. Bu şekilde tığ batılarım ikişer zincir. Ne sıkı ne seyrek olacak şekilde yapıyorum hanımlar. Yeni başlayacak arkadaşlar için daha önce kanalımda anlatmıştım. İlk videolarımdan bakabilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım tüm modellerden anında bildirim gelecektir. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Destek verecek arkadaşlara çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bu şekilde hanımlar modelimiz, uzatmadan hemen videomuz fazla uzamasın. Başlamak istiyorum. Şöyle herhangi bir tığ batısına ipinizi sabitleyin hanımlar. Bu şekilde sabitledikten sonra iki tane doluyorum. Sıradaki tığ batısına girdim. 2 2 2 çıkıyorum. Şöyle bir küçük yuva yaptım. 2 zincir, bir doluyorum. Yaptığım yuvanın içine giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 doladım. Aynı yere 2 2 2 çıkıyorum. 2 doladım. Aynı yere önce bir, sonra 2 2 2 çıktım. 2 3 doladım. Aynı yere 2 2 2 ve 2 çıktım. Tekrar 3 doladım. Aynı yere önce 1, sonra 2 2 2 2 çıktım.
1 2 3 4 5 zincir. Son yaptığım trabzanın arasından girdim. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye giriyorum. Sabitledim bu şekilde. Bu aradaki vereceğimiz pıtırcık. Bir tane dediğim gibi bıraktım ben. Şimdi tekrar 2 doluyorum. Sıradaki tığ batısına 2 2 2 çıktım. 2 zincir, bir doladım. Yaptığım yuvanın içine giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 doladım. 2 2 2. 2 doladım. Aynı yere önce bir, sonra 2 2 2 çıkıyorum. 3 doladım. Aynı yere 2 2 2 2. Tekrar 3 doladım. 1 2 2 2 ve 2 çıktım. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir, son yaptığım trabzanın arasından kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bir tane atlıyorum hanımlar, ikinciye giriyorum. Tekrar 2 doladım. Sıradaki tığ batısına önce bir, sonra 2 2 2 çıkıyorum. 2 zincir, bir doladım. Yuvamın içine önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 doladım. 2 2 2 çıktım. 2 doladım. Yuvamın içine önce bir, sonra 2 2 2. 3 doladım. Yuvamın içine 2 2 2 2 çıktım. Tekrar 3 doladım. Önce 1 2 2 2 2 çıktım. Burada hanımlar motifimizin alt kısmını yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir tığımdan çıkardım. Hemen yan tarafındaki yaptığımız yaprağımın tepesindeki yuvaya giriyorum, 5 zincirli yuvaya. Tekrar tığıma taktım ilmeğimi. Şöyle içinden geçiriyorum. Bir zincir ve yuvamın içine sık iğnesiyle giriyorum. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğnesi yaptım hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye giriyorum. Burada bir zincir çekip üst kısmını göstereceğim. Bu şekilde hanımlar, dediğim gibi şöyle ben bir tane bıraktım yaprak. Sonra motifimizin altını yapıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir tane bıraktım. Hemen şimdi üst kısmını göstereceğim. Şöyle renkli ipimi alıyorum. Tığıma sabitleyip şurada hanımlar ilk yaptığım sık iğnesinin tepesine batıyorum. Şöyle sabitleyeyim. Şöyle sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4 zincir, 2 doluyorum. Şöyle netleştireyim. 2 doladım. Sıradaki sık iğnesine geçiş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle aradan giriyorum, tepesine kapatıyorum, pimpirik yapıyorum. Araya bir zincir, tekrar 2 doluyorum. Sıradaki tığ batısına önce 1, sonra 2, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, araya kapatıyorum. Araya bir zincir, 2 doluyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine battım. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, Pardon, 5 zincir kapattım. Araya bir zincir, 2 doladım. Sıradaki tığ battısının sık iğnesinin tepesine battım. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Araya kapattım. Araya bir zincir, 2 doladım. Sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çıktım. Tepeye 5 zincir, araya kapatıyorum. Aralara bir zincir çekiyorum hanımlar. Bu şekilde 9 taneye tamamlıyoruz. 9 tane pimpirimiz oluyor. Sıradaki sık iğneye girdim. 1, 2, 2 ve 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ara mesafeyi kapattım. Araya bir zincir, 2 doladım. Sıradaki sık iğnenin tepesine önce bir, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çıktım. 3, 4, 5 zincir, araya kapatıyorum. Araya bir zincir, 2 doladım. Sıradaki sık iğnenin tepesine battım. 2, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 8. Son bir tane daha yapıyorum. 2 doladım. Son sık iğnemin tepesine girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattım. Bir zincir ve kesip ipimizi yakıyoruz burada. Bu şekilde hanımlar, üst çiçeklerimiz de bu şekilde oluyor. Yapımı oldukça kolay. Bakın beraber yaptığımız, elimle şöyle düzleyeyim. Ütülenince zaten kalıp gibi duruyor. Bu şekilde hanımlar. Dilim döndükçe anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Kolaylıkla yaparsınız. Bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Yakın görsellerini de Instagram hesabımdan paylaşıyorum hanımlar. Takibe değer görürseniz oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. İsmim aynı, profil resmim aynı. Oradan kolaylıkla bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.